Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımdan, hobi bahçemden sesimin ulaştığı her yere selamlar, sevgiler. Evet arkadaşlar, inşaat yapılıyor. Video çekeyim mi çekmeyeyim mi baktım, durmasını bekledim, durmadı. Şimdi hep beraber inşallah ıspanak toplamaya arkadaşlar. Güneş gelmeden çekecektim, olmadı. İnşaat durmadı. Biberiyeler arkadaşlar. Evet. Şimdi ıspanak hasadı. Sizce arkadaşlar bunlar organik mi? <laughs> Bakın. Yoksa başka bir şey mi anlamadım. Bahçede organik ama işte olmadı arkadaşlar. Şöyle şuradan şuraya başka tohum ekmiştim. Demek ki tohumum güzel olsaydı çok güzel olacakmış arkadaşlar. Evet, bakın bir tek kök. Oo, bir sürü de salyangoz var dibinde. Onlar bile organik şeyleri kaçırmıyor. Bakın köküne bakın. Nasıl güzel olmuş. Hatta şuralardan yavru da vermiş. Şuradan alsam yavruları tekrar büyüyebilirmiş. Bakın arkadaşlar. Nasıl güzel. Gitsin sepetime. Ha, evet, şuralardan alıp o, dur bakayım becerebilirsem. Evet arkadaşlar, oradan aldım. Ve şunlar tekrar büyüyebilir. Bakın. Şöyle aldım. Hatta şu yapraklarını da alabilirim. Şöyle. Şunlar tekrar büyüyebilir. Bir kere daha toplayabilirim. Bakayım. Bunu da aynen öyle yapacağım arkadaşlar. Yavruları büyüsün tekrardan. Beni buraya kadar izleyen değerli arkadaşlar, kanalıma ücretsiz abone olarak destek olursanız sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bakın, evet arkadaşlar, iyi ki de fark ettim. Tekrardan ıspanak toplayacağım inşallah. Bakın, yavruları büyüyecek. Şimdi Tekrardan yavruları büyüyecek inşallah. Neyse ben küçüklerini toplayayım arkadaşlar. Büyüklerini de ışığı kapattıktan sonra toplarım. Evet, bunlar da tam büyümemiş kuzu ıspanak. Bunları da böyle ki, ay bunu yanlış kestim. Bunları da öyle kesmeye çalışıyorum belki büyür diye ama bilmiyorum. Minikler de büyür mü? Neyse minikleri düzgün toplayayım. Allah kısmet ederse bu yıl özenerek alacağım arkadaşlar. Herkese nasip oluyordu. Bu yıl bana da nasip olmadı. Tohumum kötü çıktığı için. Evet, beni ilk izleyen, dinleyen arkadaşlar. Çünkü daha önceden de videolarım olduğu için konuşuyorum. Ektiğim ıspanaklar düzgün çıkmadı. Tohumum iyi değilmiş arkadaşlar. Tohumum iyi olmadığı için ıspanaklar, ha işte bakın. Şöyle yerinden çıkarken bakın. Mesela bu bir kök. Hep böyle oldu. Aralarında var yani onlardan. Yerinden çıkarken böyle güzel değilmiş. Bakın işte bunlardan aralarında var. Hep böyle oldu. Yani ıspanak yiyemedik. Bu 2 seneki önceki tohumumdan vardı biraz. Buraya serpişmiş, ay diyemedim de. Serpiştirdim. Bunlar güzel oldu. Evet, tohumun güzel olursa bakın. Ispanak da lahana gibi tohum güzel olduktan sonra her yerde oluyor arkadaşlar. Bakın hep gelincik otlarına. Şöyle gelincik otları arkadaşlar. Bunları da toplayacağım tekrardan inşallah.
Bakın gelincik otu. Evet, şahtere otu arkadaşlar. Geçen yıl böyle bahçede bir kök vardı. Bayağı yere yayıldı bu maşallah. Bakın. Bayağı bir yere yayıldı. Çiçeklerin rengi de çok güzel bakın. Evet arkadaşlar. Ramazan-ı Şerif de bitmeye başladı. Ben gececiyim. 7'de işim bitti. 2 saatte dinlendim iş yerinde, revirde. Bahçeye geldim. Dün bahçeye 9'da bir geldim arkadaşlar. 4'e kadar bahçede iş yaptım. Anam hiçbir şey anlamadım. 4'e kadar ne oturdum ne bir şey. Sonra eve gidince anladım yorulduğumu. Bir de eve gittik. Gittim. Kızıma hamur yoğurtturdum beraber. Bir de mantı yaptık. İftara. Çok güzel. Çok güzeller arkadaşlar. Maşallah, subhanallah. İnşallah seneye hepsi böyle olur. Bu yıl bitti. Bak beraberce hiç kesmeden arkadaşlar, büyük ya. Ah benim. İster istemez yoruluyorum iş yerinde arkadaşlar. Anacığım. Yok, gelincik otları, kırmızı kıvırcıklar. Evet şöyle kıvırcıklar. Bakalım bunları öyle kesiyorum ya. Dibinden kesmeden tekrar olurlar mı? Rengi nasıl güzel arkadaşlar.
Evet, şahtere burada da var. Bakın bu ıspanak da gene o ıspanağın tipinden arkadaşlar. Bıçağımı unuttum. Bakın şunun güzelliğini. Gelincik otları. Ya inşaat yapılıyor arkadaşlar. Bu ses bitmesini bekledim. Bu sefer de güneş geldi. Bakın. Nasıl güzel değil mi arkadaşlar? Böyle geçen sene arkadaşlar bu zamanlarda yoldan geçenlere vallahi verdiğim kıvırcık, verdiğim kıvırcık bu yıl olmadı. Bu fidelediklerim de daha biz de bir sufle edemedik. Bu fidelediklerim de yeni yeni canlanmaya başladı. Yağmurdan sonra bir de gübre attım. Bunlar da marul. Soğanlarım. Neyse biraz şöyle yapayım. Şimdi bunları toplayacağım inşallah arkadaşlar. Tohum vermiş ama acaba olur mu, denesem mi? Evet, burada son buluyor. Böyle burada son buluyor. Evet, hiç kesmeden yaptım. Arkadaşlar dün burada böyle işten çıkıcı burayı böyle belledim, hazırladım. Bilmiyorum ne ekerim.
Şurada birkaç tane de yabani çileğin içinde şöyle çileklerden var. Normal çilek. Anam çilek vermeye başlamış bile. Onları alacağım. O bellediğim yere dikeceğim. Çünkü bu yabani çilekler çok böyle gür çıktığı için kapatıyor arkadaşlar. Evet, artık veda edeyim inşallah. Bugünlük de bu kadar olsun değerli arkadaşlar. Ay küt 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 ses bile deli etti. Hepinizi en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlar.